Evet arkadaşlar, bugün yeni gelen güncelleme bakacağız. Gerçi gelmişti, ben şimdi size göstereceğim. Sıçsaydım yine Mehmet Toş. Yani bize razı. Şimdi sona kadar git abi. Ha. Şöyle bir şey gelmiş abi. Bu çiftlik ne işe yarıyor? Ali Babanın çiftliği var. Evet.
Babanın çiftliğinde onun çiftliğimiz.
Buraya sıçtılar zaten.
Ali babanın çiftliği.
Aa, nerede lan? Ha. Bir de böyle bir traktör var.
Bunlardan biriydi Kerem
Şuna basınca kalkıyor. Ya sessiz olun.
Bana açılmış.
Kalkıyor. Bu da böyle bir şey var.
Orijin.
Böyle değiştirmek için şöyle şeyler var.
Orijin tekrar ekliyorum. Niye? Bilmem.
Şimdi Kerem nerede video çekecek?
Mal mısın?
Şöyle bir şeyler alınıyor.
Bilsiniz.
Bundan da böyle bir şey var.
Ne oldu kanka?
Evet, burada tarla var.
Başardık oranlardan çıkayım.
Böyle alabilirsin bunları.
Dur kanka.
Burada su bidonu var. Bu ne işe yarıyor lan?
Hayır kesin.
Evet, su çıkıyor buradan. Böyle hay evladım sularımız bitmiş gibi bir şey işte ya. Böyle böyle. Yani bu çok saçma.
Hayır, ben söyle ses.
He, bu da girmek için. Bu da bir tane, ya küfür etmeyin.
Ben sana söyledim.
Şöyle şeyler var.
Ben de istemem. Kanka bak.
Sonra da böyle su bir şey var işte.
Sana dünyanın en komik videosunu göster.
Bu zaten şey çiftlikte de var. Şu taraf direkt çiftlikten almış ki.
Dur yapma beni.
İsterseniz göstereyim başka bir videoda giderken.
Bu vurmak.
Sonra
Tir.
böyle bir içerisi çok güzel ya.
Yapma.
Aa, bu ne lan?
Tamam.
Winter. Winter'da.
Ne?
Winter dediğimizde ne oluyor? Ha dur. Aa evet, buradaki şeyleri de göstereyim, pardon. John dediğinizde böyle oluyor. Sonra 5 saniye bekliyorsun. Sonra Sidinsk yapınca böyle oluyor. Tree yapınca böyle ağaçlar dolu abi. Toplayabiliyorum bu arada.
Canım ben de normalde İzmitliyim.
Pumping.
Şu anda İstanbul'da takılıyorum.
Pumping.
Beşiktaş civarında falan.
De hatta şöyle bir şey.
Ben de ara sıra çaça yaparım yani severim dansları.
Şu anda onlar video çekiyor bu arada arkadaşlar. No ne diye böyle bir şey boş tarla.
Yani böyle seninle hoş bir kadınsın. Buluşmak isterim yani.
Bir de bu cadı heykeli fark ettiyseniz. Neyse, içerisini tekrardan göstereyim. 12 lira.
12 lira.
<laughs> Arkadaşlar bu şeyde abone olun.
Ne bu? Dünyanın en komik videosu. Kadir ne? Tanrı sever.
Hocam değiştik değiştik hocam.
Evet, şimdi buraya girmeye çalışıyorum. Ben niye buraya giremiyorum?
Yok hocam. Bugün ben
Neyse işte içerisinde siz görürsünüz zaten. İşte böyle. Başka da ne var?
Enes.
Oha be terbiyesizler. Ha bu arada ne tamam, bunları işte gösterdim. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bugün bu arada video attım, onu izleyin.
Herkes maçlar gelmeden önce.